Merhaba arkadaşlar, size basit bir düzenekle iki tane konuyu hızlıca anlatacağım. Bir dakikada çok şey öğreneceksiniz. Şimdi bu hazırladığım çay düzeneğiyle size meni içeriğini anlatacağım. Biz meniyi hep testisten geliyor zannediyoruz. Çoğumuz öyle zannediyor. Halbuki bakın burada üç tane kağıt koydum. Şu seminal vezikül dediğimiz bir organımız erkeklerde bulunan. Meninin yaklaşık yüzde altmış yetmişini bu organ oluşturur. Prostat dediğimiz diğer organımız yaklaşık yüzde otuzunu oluşturur. Testisten gelen spermler ise yaklaşık yüzde bir iki, bilemediniz beşini oluşturur. Meni içeriği oluşurken bu üçünün bir, e, içeriği bir araya gelir. Bakın testisten gelen spermi içine kattığımızda çayın rengi çok değişmez. Yani meninin içerisinde sperm olup olmadığını dışarıdan bakarak anlayamazsınız. İşte biz de bu noktada vazektomi dediğimiz erkek korunma yöntemlerinden en güvenilir olan, kadınlarda da tüp bağlama yönteminin eşdeğeri olan ve basit, kadınlardaki gibi bir ameliyat olmayan vazektomiyi bu mantığa dayanarak yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Testisin damarları var, kan götüren getiren, testisi besleyen, onlara dokunmuyoruz. Sadece bu dediğim sperm içeriği gitmesin diye buradaki sperm kanalını kesiyoruz. Ciltten küçük bir kesiyle. Böylece bu çay artık şekersiz oluyor. Çayı şekerli mi şekersiz mi tercih edersiniz? O size kalmış. Tabii kime yapıyoruz bunu? Artık çocuk sahibi olmak istemeyen, korunmak isteyen erkeklere, yeterince çocuğu olan, bu konuyu kapatmış, defteri kapatmış kimselere yapıyoruz. Kendinize iyi bakın.